Evet arkadaşlar, herkese hayırlı cumalar. Bugün Hiranur hocamızla yine beraberiz.
Ve arılara bakacağız. Bugün hava güzel olduğu için arılara bakma günü.
Beni çekebiliyor musun? Az daha geri git.
Tabii ki çekiyorum. Gittim. Hava çok güzel bir gün. Babamla birlikte dedik ki birazcık arılarımıza bakalım dedik.
Gel, arılarımızı göster. Nasıl durumları, iyi mi?
İyi.
Hı?
Arılarımız keklerimizi yemişler.
Yemişler mi keklerimizi?
Evet.
Nereden anladın?
Çünkü baksana kek var babiş.
Hani bakalım.
Bak bak. Bak.
Hepsini yememişler.
Ama hepsini yememişler. Yiyebildiği kadar yemişlerdir.
Bunlar arı değil mi?
Arı. Ben de arı olsaydım ben de yerdim. Arılarımız çok sağlıklı büyüyorlar.
Efendim. Az geri çek. Beni görsün.
Ve de Linda diye köpeğimiz de var. O da bizim yanımızda. Cinsini sormak istiyorsanız tabii ki sorun.
Burada mevcut az.
Çünkü cinsi Rottweiler.
Nerede Linda? Linda?
Tabii ki burada. Bakın. Bak burada oyun oynuyor. Anne falan diyor. O su şişeyi olduğu için ona bakıyor.
Hocam nasıl durumlar? Bakayım.
Bal yapma durumda.
Hı? Güzel mi?
Bal yapma durumda. Ben Linda köpeğimle her gün oynuyorum ve de çocukları çok seviyor.
Linda arıların suyunu içiyor yalnız bak.
<laughs>
Bak bakayım, göster.
Susamış. Arıların suyunu içiyor. Arılar sokar seni. Onda maske yok için arılar sokabiliyor. Ve şöyle bir köpek. Polis köpeği ve de kokuları gayet çok güzel alıyor.
Kim arılar?
Hayır, köpekler. Bizim köpeğimiz.
Bak bakayım.
Bak.
Ana.
Şunlar kapalı yavru.
Evet, kapalı yok.
Günlük yavrular da var. Değil mi?
Ana.
Gözüküyor mu oradan?
Ana yok.
Anamızı bulamadık ki.
Buraya bakalım.
Burada da yok.
Aha, bulduk.
Az geri çık.
Bulduk.
Ben şimdi bulacağım onu, dur.
Anayı ben biraz gördüm gibi. Eğer siz de gördüyseniz
Sen nerede gördün onu?
yazabilirsiniz. Gördüm. Oh maşallah. Kelebek geldi. Şu şekilde bakalım.
Oraya da çek. Az geriden çek. Geri git. Geri geri geri. Beni çek. <laughs> Yukarı kaldır.
Baba senden ilgili bir şey değil ki. Burada da bulamadık.
Bu tarafa da bakalım. Gayet güzel değil mi?
Balımız var. Var.
Maşallah var mı? Maşallah demeyi unutma.
Balımız var.
Maşallah demedin sen ya.
Maşallah maşallah. Bak bak Lida ne yapıyor? Bak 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 yaramaz köpek. Ne yapıyor? Biz köyde olduğum için o abimin köpeğini gördü galiba, abim köpeğini. O da mesaj atmış, Allah Allah.
Kim? Abim mi?
He.
Görmüş mü?
Evet, görmüş. Abim besliyor.
Gayet.
Gece sabah her gün yemeğini veriyoruz.
Üçüncü çerçeve de kapalı yavru ve günlük yavrularımız var.
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Evet evet evet. Ama
Çok yakından çekiyorsun ama.
görsünler ki baba.
Maşallah dedim mi?
Maşallah.
Yayındakiler de maşallah desin, onlara söyle.
Dur baba, ben gördüm yine.
Ne gördün ki?
Gördüm gördüm.
Ne o?
Kırmızı tüleni var baba. Sen nasıl göremiyorsun ki?
Aha. Anamızı bulduk. Sen gördün mü?
Nerede? Anamız.
Burada.
Evet, anamızı bulduk. Bakın bakın.
Çok güzel karniyol.
Eğer siz de görebildiyseniz görün.
Onlar da gördüyse like atsınlar değil mi?
Evet.
Maşallah demeyi unutmasınlar.
Görmüşler. Baba görmüşler. Like attılar.
Kim onlar?
Şöyle bakalım.
Beni çekmiyorsun ya.
Dur baba ya.
Hani beni hiç çekmiyorsun?
Çektim işte. <laughs>
Evet. Çok güzel.
Linda nerede baba?
Anamız 5.
Baba.
çerçeveye gelmiş yavrular.
Baba.
Hı?
Linda nerede Linda?
Linda geziyor.
Linda ormanda. Geliyor.
Linda'mız nerede?
Sakın. Sakın sakın ha. Kim biliyor musun? Niye merak ettim?
Ezimlin kaçın oradan?
Arkadaşlar niye merak ettim biliyor musunuz? Çünkü benim köpeğim değil Linda. Abimin köpeği.
Senin orada arkadaşların mı var?
Tabii ki.
Orada izleyenler senin arkadaşın olamaz. Onlar senin abilerin, amcaların, teyzelerin, dayıların.
Baba video için arkadaş diyoruz.
Ha, video için.
He. Tabii ki bir şey anlamıyorsun.
Ha, o zaman olur.
Allah Allah.
Zaten videoyu ben çekiyorum, yoruldum.
Evet.
Şuraya koyayım da.
Nereye koyacaksın?
Şuraya işte. Elimi
Azıcık yerden çek beni.
şu şekilde.
Sana da şey yapayım mı?
Ama ben ölürüm. <laughs> Çalı arkasına girmiş Linda ya. Hayret köpek. Linda'nın cinsi Rottweiler.